Bir gün Mustafa Sandal beni sahnesine davet etti. İşte Alaçatı'da bizim yapımcılarımın mekanları var. İşte orada sahneler düzenliyorlar falan. Bir gün Mustafa Sandal çıkıyor orada. O arada ben İstanbul'dayım. Beni arıyorlar, diyorlar ki hani iki saate buraya gelmen gerekiyor. Çünkü Mustafa Sandal seni çok beğendi ve sahnesinde seni ağırlamak istiyor. Ben nasıl yapacağım bunu yani? Bu mümkün değil. Hani şu an uçak bileti bak kalk git falan filan. Hani böyle pijamaylayım falan yani yazın bir de geçen yaz. Yapacaksın. Hemen aldık biletini. Neyse abi ben direkt böyle ufak bir bavul yaptım. Hani ne giyeceğim Mustafa Sandal'ın yanında ne yapacağım ben hani böyle düşünüyorum.
<laughs>
Allah Allah ne yapacağım? En parlak kıyafetlerimi seçtim. Ve bayağı böyle pullu pullu giyindim yani. Ve bayağı bir buralarım böyle pullu, işte pantolonum pullu, böyle bayağı parlak bir adamım yani. Bir de yanmışım falan. Neyse ben atladım uçağa, indim, yanlarına gittim. Tam böyle Mustafa Sandal konseri öncesi bizi böyle, böyle hardiye mi de ne deniyor ona böyle şeylerin kaldığı yer, e, çalışanların.
Müştemilat.
Tabii müştemilat, aynen. Müştemilatta bir odadayız. Barış abiyle kulis falan yok. Kuliste Mustafa Sandal var. Ben de müştemilata gittim. Barış abiden hiç unutmuyorum. Dedi ki hani böyle bak dedi bugün buradayız dedi. Ama hiç ummadığın anda dedi en güzel kulislerde olacağız dedi. Bunu unutma yani dedi. En güzel sahnelerde yine bu anı hatırlayacağız dedi. O anı abi harbiden ben böyle en hayal ettiğim böyle stadyum konserine çıksam bile unutmam. Çünkü o an benim için çok değerliydi. Ne yapacağımı bile bilmiyorum ama hala abi kardeş böyle hani makarasını yapabiliyoruz yani. Çıkacağım hani Mustafa Sandal hani ne olacak yani falan mı diyoruz böyle ne, ne olacak yani ben de bilmiyorum, Mustafa Sandal hayranım. O arada böyle Ara Sıcak diye bir şarkı yapmışım. iki binlere dönmüşüm zaten ve hani ilham aldığım isimlerden biri Mustafa Sandal. Şimdi onun sahnesinde iki binlere döndük diye iki binlerin kralıyla beraber sahne yapacaksın. Bu benim için büyük bir şeydi. Orada da o anı paylaşmak hani unutmam yani.
Ve kalbinde en ayrı yerde duran şarkın hangisi ve niçin?
Wow.
Ay yaşı geç. Onu kullandık.
Tamam.
Başka kalbinde böyle.
Divane.
Hmm.
Çıkmış bir şarkı o. Divane benim direkt böyle Ayyaş öncesi geçiş dönemim. Hani demiştim ya ben R and B yapıyordum falan. Ayyaş'a geçerken ben Divane'yi, Divane ile beraber hani Baraniko değil de Baran Mengüç. Aa bak ben Baran Mengüç'üm ya diyebildim kendime yani. O şarkının benim için yeri bambaşka. Divane başkadır yani. Hala dinlerim mesela. Hala çok etkilenirim o şarkıdan. Herkesin bir de keşfetmediği bir şarkı olduğu için de birazcık ona böyle şey bir bağ
Dinleyeceğim.
Ben de dinlemem lazım.
besliyorum yani. Aman herkes keşfetmesin. <laughs>
<laughs> O mu bu mu diyeceğiz.
Diyelim.
Michael Jackson mı? Sean Paul mu?
Diğeri önemli değil de Michael Jackson. Abi hiç yanına birini koyamazsın onun. Michael Jackson'ın yanına kimseyi koyamam.
Bu kadar düet yaptı, şarkılar yaptı ama gene Michael Jackson diyor.
Bence de. Ama öyle yani adam
Arkadaşlar Michael Jackson'ın yanına
Haklısın.
efsane yani.
kusura bakmayın ama kimseyi koyamam ya.